Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlere inanılmaz zorlukta bir polinom sorusu seçtim. Arkadaşlar soru gerçekten çok güzel düşünülmüş ve çok güzel hazırlanmış bir soru. AYT ilk 10 soru kalıplarına çok yakışır bir soru. Gelse ciddi ciddi bu soru arkadaşlar minimum 2 milyon kişiyi eler. 2 milyon kişiyi eler ve bunda çok iddialıyım gerçekten. Birazdan soruyu çözünce anlayacaksınız. Soruyu çözmeden önce ufak bir önemli bir duyurum var arkadaşlar. Ufak ama önemli. Duyurum da şu. 2 Şubat Çarşamba günü saat 21.13'te Telegram grubunda linkini paylaşacağım. Bir tarama sınavı yapacağız. Tarama sınavına katılmak için yapmanız gereken tek şey Telegram grubuna katılmak ve o saatte o linke tıklamak. Telegram grubu katılma linkini de arkadaşlar yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan o linki tıklayıp da gruba katılabilirsiniz. Evet, şimdi gelin soruyu okuyalım. Bu arada soruyu bana ulaştıran Beyza arkadaşımıza da buradan selamlarımızı gönderelim. Soruyu okuyalım. Px bir polinom olmak üzere fx eşittir px bölü x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı nokta nokta x eksi n biçiminde tanımlanan f fonksiyonu bir polinom değildir. Px eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi A kümesi olduğuna göre A da 1'den n'e kadar olan elemanların alt kümesi ve A eşit değildir boş küme olduğuna göre diyor arkadaşlar. Bu koşulları sağlayan kaç farklı A kümesi vardır? Şimdi arkadaşlar soruyu okuduk. Şimdi bir çıkış yolu aramamız gerekiyor. O çıkış yolu neresi arkadaşlar? Bakın Px'in polinom olduğunu biliyorsunuz fakat fx'in de polinom olmadığını biliyorsunuz. Buradan yola çıkacağız. Polinom değil. Şimdi Px polinomu da arkadaşlar bakın Px polinomunun çözüm kümesi de A kümesi. A'da 1'den n'e kadar olan elemanlar. Ben diyeyim ki arkadaşlar A kümesi bunların hepsinden oluşsaydı. O zaman bizim polinomumuz arkadaşlar ne olurdu? Bunların hepsini kök olarak içermek zorunda olurdu. Yani x eksi 1 çarpanını, x eksi 2 çarpanını, nokta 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 en son x eksi n çarpanını içermek zorunda olurdu. Ha bir de ne olurdu? Bir tane baş katsayımız olurdu. A gibi baş katsayımız. Dedim ki ben A kümesi bunların hepsini kapsasın. O zaman Px polinomu mecburen böyle olmak zorundadır. O zaman ne olur arkadaşlar? Bakın alttaki bütün çarpanlarla üsttekiler birbirini götürür. Gördünüz mü? Hepsi birbirini götürdü. O zaman fx fonksiyonunda ne oldu? A gibi bir sabit sayıya eşit geldi. Ve fx arkadaşlar ne oldu? Sabit bir polinom oldu. Demek ki ben A kümesini bunların hepsinden oluşan bir küme olarak seçemiyorum. Diyelim ki arkadaşlar A kümesinin içinde 1 olmasın, 2'den n'e kadar olan sayılar olsun. O zaman arkadaşlar bakın ben kümeyi oluştururken nereden başlarım? A çarpı x eksi 2'den başlarım. Daha sonra bakın x eksi 2'den x eksi n'e kadar olanlar hepsi birbirini götürür. Fx fonksiyonu ne kalır? A bölü x eksi 1 kalır. Harbiden de arkadaşlar A bölü x eksi 1 polinom değildir. Çünkü neden? X'in derecesi doğal sayı gelmez. X üzeri eksi 1 gelir. Demek ki ben buradan ne anlıyorum arkadaşlar? Px polinomunun derecesi maksimum, bakın maksimum olabileceği maksimum derecesi ne olur arkadaşlar?
N'in bir eksiği olan n-1 dereceden olabilir. Neden? Çünkü katsayısının doğal sayı gelmemesi için. En az da kaç olur arkadaşlar? En az da 0 derece derdim fakat burada A kümesinin boş kümeden farklı olduğunu söylemiş. Demek ki en az bir elemanı bulunacak arkadaşlar. Yani en az bir tane çarpan içerecek Px polinomu. O zaman derecesi de en az kaç olur? 1 olur. Yani dereceden kastım da arkadaşlar aslında Px'in çarpanlarının sayısı ya da A kümesinin elemanlarının sayısı. Yani arkadaşlar A kümesinin elemanı ben o zaman nasıl yorum yaparım? Maksimum n-1 elemanlı, minimum da 1 elemanlı olmak zorundadır. Şimdi kaç farklı A kümesi oluşturabiliriz onu düşünelim. En az bir elemanlı olursa ben n tane elemanın içinden bir tane elemanı kaç farklı şekilde seçerim? N'in birlisi kadar farklı şekilde seçerim. Diyelim ki iki elemanlı olsaydı iki elemanlı da olabilir. Çünkü en az bir en fazla n-1 ise bunun arasındaki bütün değerleri alabilir. Arkadaşlar iki elemanlı olsaydı ben bu iki elemanlıyı ne yapardım? N'in ikilisi farklı şekilde seçerdim. Nokta nokta nokta. Nereye kadar gideceğiz arkadaşlar? N-1'e kadar. N-1 elemanı da n tane elemandan n-1 elemanı n'in n-1'lisi kadar farklı şekilde seçebilirim. Soru arkadaşlar neyi soruyor? Bu toplamın kaça eşit olduğunu soruyor. Şimdi ne yapacağız? Benim bildiğim ne var arkadaşlar? Bakın kombinasyonda özellikle olarak veriyoruz derslerde. Şunu biliyoruz. Bakın eğer bu toplam n'in sıfırlısından başlasaydı, n'in n'lisine kadar gitseydi, ben bu toplamın sonucunun kaç olduğunu biliyordum. 2 üzeri n olduğunu biliyordum. Fakat arkadaşlar şu kadar eksikliğimiz var. Bu eksiklik bu 1'e eşittir n'in sıfırlısı. N'in n'lisi de 1'e eşittir. Arkadaşlar bakın istediği şeyden 2 tane daha fazla olsaydı 2 üzeri n eşit olacaktı. Demek ki istediği toplam 2 üzeri n'den 2 eksik arkadaşlar. Yani 1 ile 1'i at eşitliğin diğer tarafına. İstediği siyahla yazdığım toplam 2 üzeri n eksi 2 eşit. Şıklara bakıyorsunuz. E şıkkını dağıttığınızda 2 üzeri n eksi 2 cevabını veriyor. Yani bizim doğru cevabımız da E seçeneği geliyor. Gerçekten çok iyi düşünülmüş bir soruydu. Tam da AYT ayarı diyebiliriz. Biliyorsunuz arkadaşlar ÖSYM zor polinom sorularını seviyor. Özellikle AYT kısmında diyorum. Umarım çözümü anlamışsınızdır arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.